Adım Farah dizisiyle ilgili tüm ayrıntılar. iki bin yirmi üç yılının kuşkusuz en ses getirecek dizilerinden birisi Adım Farah olacağa benziyor. Gerek oyuncu kadrosu gerekse konusu bir hayli dikkat çekici. Özellikle Demet Özdemir'in yaz dizilerinin aranılan isimlerinden olması haliyle izleyicide ters köşe yapacak. Demet Özdemir bu sinyali Disney Plus'ta yayınlanan Dünya ile Benim Aramda dizisiyle vermişti. Oyuncunun farklı tarzı, hırsı sosyal medyada çok konuşulmuş ve övgü yağmuruna tutulmuştu. Adım Farah dizisi uyarlama mı? Adım Farah dizisi The Cleaning Lady'den uyarlandı. Orijinali Arjantin yapımı olan La Chica que Limpia dizisi daha önce Meksika ve A B D'ye de uyarlanmıştı. Adım Farah dizisinin konusu. Uyarlamalardan yola çıkacak olursak Demet Özdemir İran asıllı bir doktoru ve temizlikçiyi canlandıracağa benziyor. Demet Özdemir Farah karakteri. Farah'ın oğlu hasta ve ciddi bir tedaviye ihtiyacı var. Farah'ın para bulması gerekli. Para bulmak için temizlikçilik yaparken görmemesi gereken olaylara şahit olur. Bu yüzden mafyanın eline düşerek gerçek bir temizlik yapması gereklidir. Engin Akyürek burada mafyanın işini yürüten isimlerden birisi olarak karşımıza çıkacak. Fırat Tanış ise komiser rolüne hayat verecek. Adım Farah dizisi oyuncu kadrosunda Ali Sürmeli, Mustafa Avkıran, Derya Pınar Ak, Lale Başar yer alacak.